Şunu şöyle ben biliyorum, özenle hanımlar bunu böyle güzelce yıkıyor, kuruluyor, temizliyor her tarafı. Sonrasında şöyle paket paket yapıyor. Bir de özene özene böyle lavabonun altına koyuyor.
Evet.
Şimdi bunun içinde ne kadar mikrop kalmış? Bu sarı bezi nasıl temizlemek lazım? Ya da işte hangisini kullanıyorsanız.
Evet, bezlerden, şeylerden, süngerlerden hepsinden başlayalım. Bunların hepsi son derece güzel ürünler, kaliteli ürünler. Ürünlerin nitelikleri çok hoş. Ancak ben kendim de evimde, bu bakın kirli şu anda yıkadık diyelim. Bunu bu şekilde katlayıp koymayacağız asla. Musluğun üstüne ya da herhangi bir asacak yere asacağız, kuruyacak. Evde ıslak hiçbir temizlik malzemesi bırakmıyoruz. Çok dikkat edeceğiz. Bunları da, süngerleri de mümkün olduğunca süzülebilir bir kabın içine bırakmak. Bu metal olur, plastik. Ben plastik ürünü çok sevmem. Doğal ürünü. Teller de aynı şekilde. Mutlaka üstündeki su süzülecek. Ürün, yani kullandığımız temizlik malzemesi ürünü.
Peki.
Bunlar çok önemli.
Havlular. Mutfakta elimizi sildik. Yani bunlar da yardımcımız.
Evet.
Elimiz ıslak kalınca daha kötü oluyor.
O bunlarsız olmaz.
Olmaz.
Ben de çok kullanıyorum bunları, bu tip ürünleri çok kullanıyorum. Arkadaşlar hep asıyorum. Mümkün oldu katlamak yok. Yani işte burada bir köşede askı olabilir, dolabın kapağı olabilir. Nereye asıyorsanız ama bir şekilde asın ve havalansın. Tavsiyem gene şudur, ben kendim öyle yapıyorum. Üçüncü günü çok geçirmem bu tip havlu ürünlerde. Mutlaka yıkamaya, yani temizlenme.
Yıkamaya. Yıkarken derecesi ne bunların?
Valla makineye atıyoruz biz tabii beyazlarla beraber.
Tabii tabii.
Ben kaynamasını öneriyorum. Kaynatılmalıdır diye düşünüyorum. Ya da şöyle olabilir, evinizde çoluğunuz çocuğunuz var. Lütfen bir de metal tencerenin içinde çok az toz, deterjan değil, toz sabun.
Aa, fokur fokur.
Bizim çocukluğumuzda büyük annelerimiz Arap sabunları, annem de öyle.
Evet.
Normal beyaz sabun yoktu, rendelerdi onu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Onlar lütfen kaynatın. Kimyasalların hiçbir faydası yok. Ne size, ne evinize, ne doğaya. Üstelik doğaya çok büyük zarar. Çünkü onlar musluklardan akıyor, doğaya gidiyor.
Peki ama hocam bunlardan tomar tomar var, şişe şişe var bu deterjanlardan, şeylerden.
Evet.
Her dakika reklamı var, marketler bunlarla dolu.
Boy göstermiyor.
Şimdi arkadaşlar siz de çok iyi biliyorsunuz ki kapital bir düzen içinde yaşıyoruz. Yani kazanacağız, satın alacağız ve tüketeceğiz ürünleri. Ama bu ürün ne için satılıyor ise onun için kullanın.
Yani şimdi burada şöyle diyeyim, beyazlatıcılar, tuz ruhu olanlar, kireç sökücüler, ondan sonra neler, hani birkaç krem ihtiva eden temizleyiciler ki bunları da çıkartmak da zor.
Bunda düşmüş. <laughs> Marka çıkıyor.
Hani bu kremli olan kısımları beyaz bez döküyorsunuz, ovalıyorsunuz, ovalıyorsunuz, çok güzel. Temizlemek biraz zor oluyor. Ne bileyim bu arada sabun temizlik yaparken sabun sıvı mı olsun, katı mı olsun ama onu banyoda konuşalım. Mutfak deterjanı.
Mutfakta sıvı sabunları tercih edelim.
Ben ısrarla aynı şeyi söyleyeceğim. Deterjandan kaçmanın çok kolay yolu var. Eğer küvetinizin içinde bir metal kabınız varsa, plastikleri de çok sevmiyorum. Çünkü zamanla onlar etkileşime giriyorlar, içlerinde yırtılmalar oluyor, orada mikroorganizma gelişmesi için bahaneler oluyor, bir sürü nedenler oluşuyor. Bunun metal olanını düşünün, kare şeklinde olanı var, bu şekilde olanı var, metalleri var. Bunun içine sıcak suyu ya da ılık suyu bırakıyorsunuz. Gene sabun, toz sabunu, Arap sabunu köpürtüyorsunuz, bırakıyorsunuz. Geldikçe gittikçe içine siz kaplarınızı koyun. Ne oldu? Yumuşadı. Bulaşık makinesine öyle bırakın. Yıkamayın, deterjanları kullanmayın. Çünkü bulaşık makinesine koyduğunuz deterjan küçücük bir tablet ya da azıcık bir deterjan. Biz bunu da yıkamaya kalktığımızda çıldırmış vaziyette koyuyoruz. Kime çok titiz kadın ödülü verildi dünyada? Var mı aranızda alan?
<laughs> Yani.
Allah kahretmesin. Ama dolduruyorsun değil mi evde ne var ne yok içine?
Ben bir de bir şey yapıyorum. Böyle bezlerin hepsini bir arada ve sadece bunları yıkıyorum.
Evet, evet.
İçine hiçbir şey koymuyorum başka. Herhangi bir şey.
Yok yani çamaşır makinesinde yıkayabiliriz ama sabunla.
Hayır, makinede ama sadece hani başka bir giysi miysi falan hiçbir şey koymadan bunları yapıyorum.
Tabii tabii anladım. Fark etmez. Kaynıyor.
Titiz kaynatıyoruz.
Kaynıyor. Estağfurullah, estağfurullah.
Peki şimdi buradayken hemen şu tezgah üzerinde bir de
Şimdi Zahideciğim geçmeden mutlaka ifade edelim.
söyleyelim. Tamam.
Şimdi biliyorsunuz çok güzel reklam veriyor ürünler. İnanılmaz reklam veriyor. İşte boncuklusu çıkıyor, ertesi sene yıldızlısı çıkıyor, öbür sene bilmem nazarlısı çıkıyor, oğlu çıkıyor, bitmiyor. Ya ne kadar oluyor da bunlar değişiyor. İnanılmaz yeni kimyasal yapıları hayatımıza veriyorlar. Siz bir de üstelik işte bu filan etkisini anlatıyor, öbürü başka bir etkisini anlatıyor. Alıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Çünkü bu iki kimyasal etkileşiyor. Bütün özelliği ortadan kalkıyor. Siz lüzumsuz kötü bir ürün icat ediyorsunuz kendi kendinize.